Merhaba arkadaşlar, tekrar sizlerleyim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, bugün size Ankara'ya ilk gelişimi anlatacağım. Nasıl zorluklarla karşılaştım, nasıl problemlerle karşılaştım. Tabii diyeceksiniz ki e, ya kimin hayatında zorluk yok ki? Hepimiz zorluk yaşadık. Elbette hepimiz zorluk yaşadık. Kimimiz şöyle, kimimiz böyle. Benim derdim senden daha büyük, benim yaşadıklarım senden daha büyük diyenler e, olabilir. Elbette herkesin yaşadığı kendine. E, ama tabii ki e, ben bu hikaye anlatmaya başladım. Nasıl e, çocukluğumdan işte Türkiye sevdam e, nasıl gelişti, babam o bu derken e, işte e, ilticalarımı önceki videolarda, nasıl Türkiye'ye ilk geldim, e, İstanbul'da Fındıkzade'de kaldığım günler, Doğan amcayı e, tek başıma ve bugün de tabii ki Ankara hikayemi anlatmak istiyorum. Belki de e, düşünüyorum şimdi, belki de tam da o zamanlarda ben e, bu başarımın tohumlarını e, ektim. Çünkü ben aslında e, el bebek gül bebek büyüdüm. Tek kızdım. İki tane abim vardı ama onlar benden çok büyük olduğu için ben sonradan olma ve e, gerçekten de e, babam beni çok şımarttı mı desem, ama bugün arkaya dönüp baktığımda hiç de beni şımartmamış aslında. Ne kadar da güzel yetiştirmiş anacığım babacığım beni. Ee, ama Ankara'ya ilk geldiğimde gerçekten hayatın gerçeğini, gerçekleri Ankara'da öğrendim. Çünkü yanımda anam babam yoktu. Varlık Mahallesi'nde kaldık o dönemde. İşte otobüsten beni inince akrabalarım karşıladı. Onlar da yeni gelmişti Bulgaristan'dan o zaman. Varlık Mahallesi'ne gittik. Bir odada kalıyoruz. O zaman gecekondu, o zaman yüksek binalar yoktu orada. Ee, şimdi çok uzun zamandan beri gitmedim Varlık'a ama e, öyle diyorlar. Yüksek binalar dikildi.
O zaman tabii bir gecekondu e, evinde kalıyoruz. Bir odada işin aslı. Bir tuvaletimiz vardı. E, yer yataklarında yatıyoruz. Dört kişi yere sermiş, serilmiş böyle yan yana. Olsun, benim için sorun değildi. Dinlendim bir gün. Ankara'ya geldiğimde bir gün, iki gün. Sonra işte insanın karnı acıkıyor. Oturuyoruz, yemek yiyoruz. E para da kalmadı. Biliyorsunuz çikolatalara verdim paraları. Para da kalmadı. E istiyorsun ki akraba da olsa senin ailen değil. Böyle yayılamıyorsun yani. Yemek yemeye oturuyorsun. E, karnın aç ama çok fazla e, yemiyorsun çünkü hiç kimse çalışmıyor. Çok yani yerken böyle bir kendi kendine hani böyle rahat rahat yiyemiyorsun tabii. Herkes iş aramaya başladı. İşte kimisi e, aşçı olarak buldu falan. Ben de arıyorum tabii ki. Gazeteyi açıyorum. E, iş ilanlarını en sonunda bir tane Kızılay'da bir iş buldum. Kuaför e, e, salonunda. Gittim, görüştüm. Ondan sonra dediler ki ne iş e, yapıyor, yapıyorsun? Dedim ki kaş alıyorum. İşte cilt bakımı yapıyorum. Burada dediler cilt bakımı yok. E, ta, ne yapabilir? İşte fön tutar falan filan. Dediler başla işe. Ben sevine sevine geldim, dedim iş buldum ben de. Ertesi gün gittim işe. İşte fön tutuyorum. Ondan sonra kaş alıyorum. Ee, Türkçe de o zaman çok çok iyi değil. Gelenler böyle e, müşteriler soruyorlar. Aa Ali Bey, o zaman Ali abi e, patronun, bir de Turan Bey vardı. İki ortaktılar. Ali Bey yeni eleman mı aldınız? Evet, e, yeni eleman aldık. Bulgaristan'dan gelmiş de beni anlatıyor. Ondan sonra bana hoş geldin diyorlar. Ben de hoş buldum diyorum. Ay pek de güzelmiş falan diyorlar böyle. Neyse. <laughs> Ee, Ali abi birkaç gün sonra Ali abi dedi ki Gürcan al anahtarı sen. Sabahları sen açacaksın iş yerini.
İşte temizliği yap falan. Tamam dedim ben. Kaçta açacağım dükkanı? Saat yedide açacaksın dedi. Peki dedim ben de. Saat yedide ben dükkanı açıyorum. Temizliği yapıyorum. Onlar geliyor saat dokuza doğru. Çay demliyorum. Çay demlemesini Bulgaristan'da öyle çay demleme falan yok. Öğrettiler bana nasıl çay demleniyor. Çayı demliyorum işte. Onlar kahvaltısını yapıyor ve iş başlıyor. İşte fön tutuyorum. Kaş e, aldırmak isteyenler olursa kaş alıyorum. Böyle devam ediyoruz. Akşam olunca eve gidiyorum. Haftalık para veriyorlar bana. Ama tabii ki haftalık veriyorlar ama ben tabii ilk başlarda anlayamadım. Ee, ne kadar para alacağım ben. Ben zaten sormadım bana ne kadar para vereceksiniz. İş buldum ya. Gidip geliyorum. Önemli olan işimin olması. Haftanın sonunda para veriyorlar. Bir baktım o para. Şimdi hani eve bir şeyler götürmek istiyorum. Yemek yiyorum, e, beraber kalıyoruz, bir şeyler paylaşılıyor. İşte elektrik parası, e, odur budur. Onlara ben hani benim de bir katkım olması gerekiyor kendimi eğreti gibi hissetmemem için. En azından eve giderken bir ekmek alayım. Bir hafta geçti, bir baktım ben, e şimdi ekmek alsam e, dolmuş parası kalmıyor. Dolmuşla gitsem yol parası, dolmuşla gitsem ekmek alamıyorum. Düşündüm, dedim ki en iyisi ben dedim. E, dolmuşa para vermeye gerek yok. Yürüyebilirim. Sabah saat, hiç unutmuyorum, kıştı. Kış zamanıydı. Sabah erkenden beşte kalkıyordum. Artık yolu öğrendim. Çünkü dolmuşla giderken görüyordum ya nereden gittiğimizi. Ee, beşte kalkıyordum. Saat yedide e, işte olabilmek için yürüyordum. Varlık Mahallesi'nden Kızılay'a kadar. Korkuyordum. Sokağa çıktığımda. Böyle hiç unutmuyorum. Hava böyle alacakaranlık oluyordu. Ben dua okuyordum. En çok da Bismillah, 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 Bismillah diye diye dilimin böyle şiştiğini hatırlıyorum. Böyle sürekli Bismillah demekten başıma bir şey gelmesin diye.
Sonra Kızılay'a geliyordum. Orada bir böyle küçük bir park gibi bir şey vardı. Orada bir oturuyordum, azıcık nefesleniyordum. Sonra altı buçuk işte, ne kadar erken gittim bilmiyorum. Ee, vardığımda dükkanı açıyordum, temizliğimi yapıyordum. Herkes geliyordu, ben güler yüzlü. Ondan sonra neşeli, her zaman biliyorsunuz beni, <laughs> ben enerjim çok yüksektir. Ee, ama ayaklarımın altı su topladı, böyle su topladı. Yani yürümekten o ayakkabılar vurdu. Tabii onları hissettirmiyorum, güler yüzlü. Hep yerimde duramayan, artık iyice işi elime aldım. Müşterilere çay götürüyorum. Ondan sonra çayı güzel demliyorum. Ondan sonra e, temizliğimi muhteşem yapıyorum. Tuvaletlere böyle her saat başı gidiyorum, bakıyorum kötü, şey pislenmiş mi hemen temizliyorum. Hani her tarafta ben. Herkes diyor ki nasıl bir çocuk bu, nasıl bir kız bu diyorlar ya. Nasıl hiç yerinde duramıyor. Bana böyle göze girmek için, ne kadar yararlı bir eleman olduğumu göstermek için elimden geleni yapıyorum. Akşam oluyor, yorulmuşum. Tekrar yola koyuluyorum. Yine yürüye yürüye Varlık Mahallesi'ne kadar gidiyorum. Tam eve yaklaştığımda bir bakkal var. İki tane de ekmek alıyorum. Ekmeğim, ekmeklerimle tıngır tıngır işte eve ekmek getirdim diye. Böyle günler gelip geçiyor. Bir gün e, Turan Bey, Ali abi acayip seviyor. Babam gibi zaten. Bir gün Turan Bey dedi ki, Gürcan dedi gelsene dedi, seninle bir konuşalım dedi. Dedim ki tamam. Ben dedi e, sana dedi işte, ama bu arada e, Ali abinin e, Gülbeyaz abla işte o geldi, bir tane oğlu vardı, o geldi, onları tanıdım. Turan Bey'in eşi geldi, işte onlar, e, onların eşi, e, çocukları geldi. Hepsini tanıyorum. Neyse konuya geleyim. Turan Bey dedi ki, e, Gürcan dedi sana dedi ben dedi imam e, nikahı kıymak istiyorum. Dedim ki o ne? Hani ben şimdi imam nikahı ben hayatımda duymamışım öyle bir şey. Bulgaristan'da öyle bir şey yok.
Dedim o ne? Dedi ki e, seni dedi e, eşim olmanı istiyorum. Nasıl dedim? Var ya dedim sizin eşiniz, çocuklarınız. O nasıl olacak dedim. Dedi ki hoca e, okuyacakmış. Ben e, ondan sonra onun karısı olacakmışım. E na, nasıl dedim, öyle şey olmaz ki dedim. Sana da dedi bir e, ev e, alacağım dedi. E dedim. Ben var ya niye uğradığımı şaşırdım. Bunu dedi düşün istersen dedi bana. Birkaç gün düşün dedi, sonra yine konuşuruz. Ben düşünüyorum. İş bulmuşum. İşimi kaybetmek istemiyorum. Allah'ım ta, o kadar böyle zor bir durumdayım ki kimseye söyleyemiyorum. Aa, bir de bana dedi ki bunu da kimseye söyleme dedi. Diyorum ki işten ayrılacağım diyorum. Tekrar diyorum iş bulacağım diyorum. Ama diyorum ayrılacağım da peki ben ne diyeceğim evdekilere? Niye ayrıldın sen işten? E bana böyle böyle dediler. Eyvah diyorum. Utanç verici bir şey diyorum. Allah'ım diyorum ne yapacağım? Bir gün gene böyle e, işe gittim. Ama kafa yerinde değil benim artık. Çayı demledim, temizliğimi yaptım. Ali abi o gün, Turan Bey değil de Ali abi. Farkındaysanız birine Turan Bey diyorum, <laughs> birine Ali abi diyorum. Ali abi, kızım dedi, günaydın, günaydın dedim. Çayı demledim, demledim dedim. Ama herhalde benim yüzümden anladı. Sen gelsene buraya dedi. Dedim, efendim Ali abi. Senin neyin var dedi, senin canın mı sıkkın dedi. Dedim, yok dedim ve başladım ağlamaya. Ay niye ağlıyorsun diyor, bir şey mi oldu diyor. Ama ben var ya hıçkıra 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 ağlıyorum. Dedim ki ben dedim bir şey diyeceğim ama dedim korkuyorum söylemeye. Ne demek korkuyorum dedi ya, söyle. Sen benim kızımsın. Dedim ki Turan Bey dedim bana böyle böyle dedim. Dedi dedim. Bir daha anlatsana sen şunu dedi. Dedim bu imam nikahı mıymış dedim, neymiş dedim, bana dedim zaman verdi dedim. Benimle konuşacak artık, bir kere daha konuşacakmış dedim kararımı. Şey, ben ona dedim ben istemiyorum dedim. Ama dedim işimi de kaybetmek istemiyorum dedim.
Tamam dedi. Sen dedi, rahat ol dedi. Allah'ım, öbür odadan Turan Bey'le Ali abinin bir bağırışmaları hiç unutmam. Ben mutfakta titriyorum. Artık ne duymuyorum yani, e, ka- büyük kavga. Ve Ali abi Turan Bey'den ortaklığını ayırdı. Şimdi dedi, rahat rahat dedi, işine gelebilirsin. Ben dedim benim yüzümden oldu. Hayır dedi. Senin yüzünden olmadı. Ben dedi, sen olmasaydın ben sen olmasaydın ben onun nasıl bir insan olduğunu bilemeyecektim dedi Gürcan dedi. İçin çok rahat olsun dedi. O yüzden dedi üzülmene gerek yok dedi. Sen sadece bir vesile oldun dedi. Onunla dedi ortaklıktan ayrılmama. Tabii ben kendimi çok kötü hissettim. Gene ağlıyorum. Geldi Ali abi. Dedi ki anlat bakalım dedi ya sen ne yapıyorsun, ne yaşıyorsun? Bir baban gibi anlat bana dedi. Oturduk Ali abiyle. Dedim ki iyiyim dedim hani evde. E, ayaklarım dedim çok acıyor. Niye dedi? Su topladı çok ayaklarım dedim yürümekten. <laughs> Nasıl yürüyorsun? Dedim yani para dedim ekmek götürmem gerekiyor eve dedim. Hani kimse bana ekmek getir demiyor tabii ki. Ben kendimi iyi hissetmem için götürüyorum. Dolmuşa verirsem dedim ekmek parası kalmıyor. Ekmek alırsam dolmuş parası kalmıyor. O yüzden dedim ben seçimimi yaptım. Ee, evde de tabii banyo yok tabii. Suyu tüpte ısıtıyoruz. Ee, yıkanıyorum. Ondan sonra bir şeyi e, kıyafetlerimi yıkarken tüpü harcamamak için soğuk suyla yıkıyorum. Ütüde elektrik parası harcamamak için ama tabii ki bunları kimse bana yap demiyor. Ben kendi kendime böyle bir psikolojiye girdim. Hep böyle hani e, sığıntı gibi hissetmeyeyim kendimi diye hiç zarar vermek istemiyorum e, kaldığım insanlara. Dedim böyle dedim gidiyor. Dedim zaten yakında dedim anam babam da gelecek.
Şimdi dedi kızım dedi, hadi dedi bu akşam dedi e, şey e, bu akşam eve gittiğinde dedi, sen de ki dedi e, akrabalarına ben yarın akşama e, Gülbeyaz ablamlarda kalacağım. Bir izin iste dedi. Tamam mı dedi, izin verirlerse dedi, ben dedi e, Gülbeyaz ablana da söyleyeceğim, misafirimiz gel, e, gelecek diye dedi, bize gideriz dedi. Olur mu? Tamam dedim. Hem değişiklik olur senin için dedi. Neyse ertesi e, gün iş, e, iş bitti. Biz e, Sokullu <laughs> şeyleri unutuyorum. Hep gecekondudan gidiyordu e, kaderim o zamanlarda ama ama öyleydi yani. Yine e, ben hatta Türkiye böyle hep gecekondu zannettim o zaman. Hep böyle bir gecekonduda kaldım. Hani ne oldu bir anla, anlamadan. E, Sokul'da onların evleri oradaydı. Neyse kapıda Gülbeyaz abla akça pakça böyle güzel mi güzel, güler yüzlü. Ondan sonra anam gibi böyle kafasını da bağlamış. Kapıdan karşıladı. Ay nasıl sevdi beni, ben onu. Bir yemekler yapmış oturduk yedik güzelce. Neyse muhabbet. Emre vardı o zaman, şimdi doktor olmuş. Küçük Emre. Onunla oynadık. Gülbeyaz ablam dedi ki bana, bak Gürcan dedi. Sen dedi or, e, Ali abin dedi bana dedi anlattı dedi. Hani dedi e, yeni geldiğiniz için dedi rahat değilsiniz dedi. İstersen dedi biz sana dedi burada bir oda yapalım dedi. Burada dedi bizde kal sen dedi. Daha rahat e, etmen için söylüyorum. Ben olmaz dedim. Niye olmasın kızım dedi. Niye olmasın dedi. Bak Emre de dedi senin kardeşin olur dedi. Ali abinle dedi gidersiniz işe gelirsiniz dedi. Ondan sonra ister çalış ister çalışma dedi. Bekle buradan anla babanı dedi. Neyse ben tabii hoşuma gitti. Çok iyi olur ama diyorum. Ama bunu, buraya da yük olur muyum ben acaba diyorum. Düşünüyorum böyle. Bir sorayım bakalım dedim. Neyse ertesi gün evdekilere dedim. Tabii yani zaten çok ısrar etme e, gibi bir şey yok e, o zamanlarda. E, bir yük azalıyor yani yer yatağından. Onlar bir aileydi, ben dışarıdan. E, Rahat rahat kalacaklar. E, gitme falan dediler. E, dedim galiba daha rahat edeceğim orada. Peki sen bilirsin, rahat edemezsen gene gel, biz buradayız. Tabii güzelce ben küçük valizimi gene e, toparladım. Ali abilere gittim. Sonra benim oda e, işte kış. Dediler ki şimdi konuşuyor bunlar. E, Gürcan'ın odasına bir tane soba kuralım. Ve e, şey diyor ki Gülbeyaz abla, e, Ali diyor şey alalım diyor, e, kömür de almamız gerekiyor diyor. E, bizdekiler diyor yetmez diyor iki e, şeye diyor. Ben de bunları duyuyorum. İki sobaya yetmez diyor. Ben de bunları duyuyorum tabii. Neyse e, öyle konuşmaları falan. Ali abi dedi ki ya Gürcan dedi sen dedi hiç e, gelme dedi şey ya. Şimdi orada dedi çıraklar var bilmem neler. O benim bildiğin kızı gibi. Artık e, korktu da bir de çok güzeldim o zaman. Dedi evde dedi Gülbeyaz ablamla dedi daha iyi değil mi dedi ya. Aa dedi ben size para bırakacağım dedi. Gidin dedi e, şeyden dedi marketten alışveriş yapın dedi. Bak burada dedi gecekondu orada o kadar çok komşu vardı ki. Oo, gündüzleri böyle toplanıyorlar, örgü örüyorlar, yemek yapıyorlar. Böyle kakara kikiri o kadar güzel ki bir de komşuluk acayip güzel. Herkesin bahçesi zaten çok açıktı yani öyle e, kimsenin kapısı bile kilitlenmiyor. Kal dedi kızım dedi ya evde. Dedim tamam. Zaten dedi ben dedi para bırakıyorum dedi. Gülbeyaz abla ay Emre'yle dedi parka gidin dedi. Ondan sonra olur mu olur. Neyse ben kaldım. Gitmiyorum artık işe. Gülbeyaz ablamla biz. Oo, Gülbeyaz ablam yemek yapıyor. Aynı evde gibiyim. O kadar rahat. Allah onlardan razı olsun. Allah onlardan tuttuğunu altın etsin onların. Yani o kadar rahat ettim ki bildiğin kendi evimde gibi. Gülbeyaz ablam anam gibi yani. Ee, Ali abi de babam gibi. Şimdi o kömür olayını duydum ya. Eyvah dedim şimdi gene dedim hani benim yüzümden dedim ekstradan dedim şimdi şey yapacaklar, para harcayacaklar bilmem ne yapacaklar. Ben başladım Gülbeyaz ablam. Gülbeyaz abla dedim ya ben çalışayım. Ya Gürcan nasıl diyeceğiz dedi Ali abine izin vermez ki. Dedim çalışmak istiyorum ben ya. Gürcan dedi bunu ben söyleyemem dedi. Sen söyle. Sofraya oturduk. Yer, yerde yiyorduk böyle. Dedim ki Ali abi ben çalışmak istiyorum. Ah dedi o nereden çıktı? Dedim sıkıldım ben evde. Şimdi kuaföre de gitmek, e, gitmemi istemiyor.
E ne dedin? Tülay dedi var dedi, komşunun şeyi dedi, kızı dedi. O dedi bir yerde dedi çalışıyor dedi. Ama başa çıkamayacağını anladı benimle. Ben ağlıyorum. Tülay'la dedi, siz dedi ikiniz dedi gidin gelin bir Tülay'la konuşalım dedi. Konuşsun patronlarına dedi. Sen onun yanında ya. Ben şimdi Türkçe güzel değil ne bir sekreterlik yapabilirim. Zaten sekreter olmama izin vermez Ali abi. Ondan sonra e, konuşma yok zaten. E ne yapacağım orada? İşte lafın gelişi. İşe gidiyormuşum gibi hem havalıyım. Tülay'dan Tülay konuşmuş işte şeylerinden, patronlarına. İyi tamam gelsin demişler. Gittim ben işte gelen misafirlere çay veriyorum. Tülay'ın yanında oturuyorum. Ondan sonra arkadaş olduk Tülay'la. O ben ekmek elden, su gölden. Güzel. Fakat tabii böyle gitmeyeceğini ben biliyorum. Hani böyle gitmeyeceğini bir taraftan da hani ne, ne zamana tamam çok iyi bakıyorlar bana, şey yapıyorlar ama aklımda çalışıyor tabii ki. Tülay'ın yanına, ya Tülay'a diyorum ki ben ne iş yapıyorum burada Tülay? E diyor işte çay götür. Ama dedim ya bu çok çok küçük bir iş yani. Yani bu daha farklı, ben iş yapmak istiyorum diyorum ya. E ne yapabilirsin? Telefona da bakamıyorum yani ben Türkçe o zaman Bulgar, Bulgaristan Türkçesiyle zaten olacak iş değil. Tülay bürosunda oturuyor. Ben de karşısına bir tane koltuk koymuşlar. Orada oturuyorum böyle. Muhabbet ediyor. O telefonlara bakıyor. Ee, işte iş bağlantısı falan filan. Ben sabahtan sonra pinekliyorum orada. E bir, iki, üç. E, insan kendini iyi, faydasız hissediyor. Yani faydasız dediğimde hiçbir işe yaramayan. Dedim ki Tülay ya bak dedim. Şimdi seninle dedim arkadaş olduk ya. Şimdi bana bak dedim. Şimdi seninle dedim bir şey konuşacağım dedim. Ama dedim sak aramızda kalacak dedim. Tamam dedi. Ben kendime iş bakacağım dedim. Gürcan dedi yapma benim başımı yakarsın dedi. Dedim bir bakayım bakalım dedim. Ben dedim hiç bakmadım ki dedim. Hani belki dedim bana göre iş vardır. Dedi ki nasıl olacak Gürcan dedi. Ne diyeceğiz dedi Ali abi. Ya dedim çok haber olmaz dedim. Ben dedim sabah dedim seninle çıkıyormuşum gibi yapacağım. Akşam da eve geleceğim zaten işten dedim. Ama ben para kazanmak istiyorum dedim. Hani Ali abi bırakıyor buradan da dedim çok bir para vermeyecek yani. Çünkü gerçekten de hani iş yapmıyorum ki orada. Lafın gelişi rica minnet hani şunda canı sıkılmasın gibi bir şey oldu.
Ay Gürcan bilmiyorum dedi. Dedim sen Hürriyet gazetesi, şu iş ilanlarını dedim ben bir bakacağım. Açtım gazeteyi. Bakıyorum. Bir baktım, vasıfsız eleman yazıyor. Tülay dedim, vasıfsız elemana Türkçe hani dil gerekiyor mu dedim, konuşmak dedim. Yo dedi. Ne o dedim vasıfsız? Yani dedi e, amele gibi dedi. O ne dedim? Ay ne diyeyim sana Gürcan dedi. Hani konuşmaya gerek yok dedi. E, ellerinle bir şey yapacaksın dedi. Aa dedim. O zaman dedim ben bu arayı arayayım. Ve aradım. Dedim ki merhaba, merhaba. Benim zaten konuşmadan belli. Ya şey yap. Ne kadar para veriyorsunuz bakmışım. Ben şu an benim bir elemanım bana alo merhaba ne kadar para veriyorsun dedi. Derim ki ne diyor bu ya? Ama tabii <laughs> ne kadar para veriyorsun? Dedim karşıdaki e, patrona. Durdu. Ee, dedim, bir rakam söyle. Ama, ama o rakamı ben almıyorum. Aa yok dedim, çok azmış dedim. Ben bu işimde de o kadar alıyorum dedim. Kapatıyorum. Dur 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 dedi, kapatma dedi. Peki dedi, e, hani siz ne düşünüyordunuz? Ben dedim e, daha fazla, yani buradan dedim çıkmam için dedim biraz daha fazla almam gerekiyor. Kafa çalışıyor. E tamam dedi, gelin bir görüşelim o zaman dedi. Çok mu uzattım? Çok uzattım galiba. <laughs> O, o hikayeyi de bir sonraki videoda mı paylaşsam acaba? Kaç dakika oldu bilemiyorum. Sıkılır mısınız? Çünkü o hikaye de uzun biraz. Bu, bugünlük bu kadarlık değilim mi? Uzamadan böyle sizi sıkmadan parça parça anlatmak istiyorum. Olur mu? Tamam olur. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bunu gerçi çok söylemek istemiyor canım, böyle sanki abone olun falan. Ben sadece sizinle bir e, hikayelerimi anlatıyorum. E, abone isterseniz olabilirsiniz, istemezseniz de olmayabilirsiniz tabii ki. E, ama olursanız çok mutlu olurum tabii ki. Önemsendiğini hissediyor insan o zaman. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.